Evet millet, hepinize Endzone'un yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linki açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesi linki de orada mevcut. Oradan tüm seri izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle başlayalım. Oğlum bir dakika lan, şura çok düştü lan. Hah. Tişört biraz bol ya. Baksana abi şuna bak. Bak içine bir tane daha benden girer ha. Neyse. Haydi başlayalım. Evet, bu arada yeni görevler geldi abi. Nisan'da bunu getireceğiz diyor. Mayıs'ta senaryo gelecek. Şunu diyeyim, 2-3 bölüm daha bu oyunu çekeriz muhtemelen. Sonra zaten bitirmiş olacağız. Son seviyeye gelmiş olacağız. Ondan sonra Mayıs'ı şey bekleyeceğiz. Senaryoyu. Bu arada bunu böyle yaptım. Hop buradan geliyor. Çünkü aşağıdan elim çarpıyor. Yani bak fare burada, klavye burada ya, bu ikisi birbirine götüremiyor. Yani elim gitmiyor. <laughs> Fareden çıkıp klavyeyi çarpıyor da o yüzden böyle bir şey yaptım. Tamam. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şu anki versiyonla o seviyeyi yükleyemem diyor. Hayda. Hayda. Yeniden başlayacağız. Oyunun sesi niye yok? Bir saniye. Bende şu an ses yok. Evet. Mikro kulaklığı görmüyor bir saniye. Dur biz başlayalım hatta ya. New game. Çok settler'ım olsun. Metal tool, karbon mask, radyasyon suit ver abi. Tamam. Nasıl olsa senaryo geleceğine göre hard da kasmamıza gerek yok. Senaryoyu bekleriz. Tamamdır. Şey yaptım. Bu niye şey sesi gelmiyor? Bir dakika, video sesi gelmiyor. Alo. Heh, şu an geliyor. Tamam. Oo bak bak. Artık radyasyon suit falan giyiyorlar. Çok iyi. Yani biz öyle seçtik diye. Yenilikler var. Yenilikleri inceleyelim. Bu ne? Bu göl değil değil mi? Şaka bu. Bu şaka. Ha bu ne? Bu göl değil bu. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Bu ne? Abi bu ne? Çok küçük lan bu göl. Şöyle şuraya yapacağım da. Anlamadığım şu. Neden bu kadar küçük? Anlamıyorum. Gidin şurayı da toplayın. Oğlum başka ne yapıyorduk lan? Oyunu unutmuşum. Scrap yard. Şimdi gerek yok. Ha, Fisherman yapalım.
Şu telefonu bir sessize alacağım. Tamamdır. Bakalım güzel değişiklikler gelecek gibi. Oyunu. Oha bitirdiler lan 2 dakikada. Gelin o zaman şurayı toplayın. Şimdi gelelim şey, bunlar şimdi ev isteyecek değil mi? Haritaya bir bakayım. Rain Tower'ları şöyle yaparız. Evleri şuraya yapmam. Ya da evleri şu tarafa yapalım lan. Evleri şuraya yap lan. Evlerden önce tabii önce kaynak. Kaynak lazım bana. Dur bir dakika. Şununla scrap şöyle yapsam. Hı. Refinery. Dur. Recycle'dan recycle yapıp bir şey yapacağım. Metal. Sonra refinery yapacağım gene. Şuraya yapmayı düşünüyorum refinery'yi şöyle. Şuraya falan koyarım. Aynen. Ekstra değişiklik var mı diye bakıyorum. Bu ne? Sıfırlıyor. Evet. Tamam. Sıfırladı. Bu main menu. Bu map markers. Ha, işaret veriyorsun. Direkt tıklayınca geliyor. Tamam. Okey. 3'ü alalım. Buraya bir çalışan veriyorum. Metal yap diyorum. Metali şunun için lazım. Şunu bitirip toplu yapacağım. Şimdi onun yanında Tailor Workshop istiyorum. Şuraya. Şöyle falan. Evleri yapacağım tekrardan. Buraya bir kişi var. Buraya bir kişi var. Burayı kessen. Burada var mı? 66 varmış. Dur şöyle. Şurayı topla. Şunu bir Mark of Salving yapalım. Tamam. Sucumuz iyi. Balıkçı kulübesi iyi. Tamam mı şu an? Bir kamera mı bakacağım zıtı var mı diye. Şu anda gözükmüyor değil mi? Şurada hafif bir şey var. O da çok rahatsız edici değil. Çünkü duvarı tarafı oraya yansıttığı için şey oluyor. Yeşillik oluyor. Burada geyikler. Bu geyikler biz Hunter kulübesi yapınca buraya gelmiyor. Şimdi Tailor yapmayacağım. Dur. Önce ev yapmam. Ev istiyorlar. Birkaç tane ev yapacağım. Tamam mı? Lan şu çok yanlış oldu lan. Cancel. Bir dakika. Dursana. Burayı şurayı şey yapsak. Adını sen getir. Tarla. Şuralara ev yapsak bence daha mantıklı. Aynen. Şu taraflara ev yapalım ya. Şöyle. Şöyle şöyle.
4 tane yeterse. Hadi 5 olsun. Soru işareti ne? Scrap lazım. Tam scrap toplanıyor lan. Buna lazım scrap. Buna cloth. İlk şunu yapın ya. Metal bitmiş mi? 2 metal lazım değil mi buna? 4 metalmiş. Hadi abi seri tempo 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 tempo. Ev yapacağız oğlum, durun lan 2 dakika. Scrap'ta 2 kişi var. Metal 10 olmuş. 12 olsun. Cloth'a çevireceğim şunu. Şuradan da cloth üretelim. Şura bitince şey yaparız. Ha tamam. Şunun cloth'unu hazırlarız. 15 tane kıyafet var zaten. 70 tane medik. 15 tuz. Scrap 0. Şey nerede? Dur abi o var ya. Ne lazım bana? Scrap lazım. Dur. Gatı scrap yapalım. Scrap. 114 220. Aha şurası. Gitsinler scrap toplasınlar lan. Bir yandan da gerçi orayı burayı bir toplasınlar, ondan sonra yapacağım. Ha buna da scrap yok. Aa kaşif scout gelmiş bak. Scout ve kaşif gelmiş. Bunların binaları hangileri? Aha şurada. Expansion Station. Kaynak. Harita dışı kaynaklar ve materyaller işte şeyleri falan, şu Mark of Siding'leri falan da yapıyor herhalde. Onlara falan şey yapıyor gidiyor. Güzel. Güzel şeyler getiriyorlar. Kaşif gelmiş yani. Şu bitebilir mi artık? Hadi oğlum evler bile bitti lan. Yağmur yağıyor güzel. Şurası çok kuru ya, baksana abi. Şuralar iyi de baksana şuralarda. Şu yerleştiğimiz bölge şurası da çok kuru ha. Buraya tarla yapmayacağım. Şuralara yapacağım. Kesinlikle. Cloth üretiyor mu? Üretiyor. Biraz da hızlı üretse. Oğlum ne olmuş da ölmüş lan buradaki. Ha buraya geçmiş. Tam burayı yıkın abi. Dur. Sadece bunu üretsin. Al ver buraya 3 kişi. İki inşaatçı yeter. Biri Taylor olsun hatta. Başka bakıyorum. Şurayı yıktılar. Tam çok güzel. Şurayı yapacaklar. Cloth geliyor. Evleri yaptılar. 9 kişi hala evsiz. Onlara bir ev dikelim.
Tamam, 5 yeni ev daha attım. Kontrollü yayılacağız bu sefer. Öyle kafama göre 100 tane ev yapayım falan yok yani. Cloth burayı çakacak yok mu buraya gelip? Heh, yaptılar. Su doldu diyor. Nasıl doldu lan? Ha, su limiti mi? Yok, su limiti 90.000 lan. Bir saniye. Şöyle bir yapayım. Şeye koyamıyor master bu ondan mı ki? Şöyle yapsak. Yok abi. Bu eskiden daha fazla alıyordu. Bunu şey yapmışlar. Nöflemişler birazcık. Bu ne istiyor? Metal, plastik istiyor. Bu elektrik. Geç elektriği. Yeni bir şey var mı diye bakıyorum da yok şu anlık. Şimdi gelelim. Ben tarlaları nereye yapsam? Şurası bak, şurası hem mavi hem de güzel abi. Dik. Bu ne la? Kurudu. 2 dakikada. Benim tarla yapmamı mı bekliyordu bu? Neyse dur bakayım. Şuraya bir tane irrigation plant yapacağım. Tamam mı? Şuraya bir dakika. Ne kadar yer kaplıyor ona bir bakayım. Şu kadar. 3 kare. Tamam. Bu tohum daha bulunamadı. Kaşif ekibi gönder ve bu tohumu bul diyor. Evet, harika. Burada da şey ektik. Hani armut. Neyse iyi gibi şu anlık. Şurayı kıracağım. Scrap'a şu anlık. Zaten şura topluyor. Şu şeyden yapacağım. All task. Heh. Şöyle. Bize 20 plastik, 20 elektrik, 20 de bundan üret. Tabii yavaş yavaş. Bunlar dolduktan sonra tekrar Cloth'a gidecek. Kıyafet yapımı iyi. Cloth çok olmuş. Hatta bir kişi daha kıyafete vermeyek dur ya. Doldu burası diyor. Geliştirelim şurayı. Şimdi düşüncem şu. Nerede o? Şuraya bir tane de warehouse yapacağım. Nerede o? Warehouse.
Şöyle. Hı. Bitirdiler mi? Bitirmediler daha. Değil mi? Production limiti buradan ayarlayabiliyoruz. Tamam. Şu. Ha, ne var ne yok. Şu anki sezon. Önceki sezon. Tamam. Hızlı hızlı hızlı. Şurayı upgradelediniz mi? Upgrade'lemişler. Çok iyi. Bak gelişmiş, daha fazla depo falan alıyor. Bu üretimi iyi yapıyor. Şu anlık şunlara 20 tane yapacak. Sonra hop şundan üretime geçecek. Bundan zaten 69 var. Bir kişi azaltacağım bunu. İki kişi kıyafet yapsın. Kıyafet azalmadı çünkü. Tuzcu yapacağım. Tuz, tuz, tuz. Heh, tuz workshop. Şu araya bir tık boşluk koyuyorum ki bir şey olmasın diye. Metal yok mu şu an? Metal üretiliyor oğlum, durun lan. Burası ne istiyor? Odun. Tamam. Ekiliyor abi. Yiyeceğimiz iyi durumda. Tam burada bir seva alalım. Hatta bölüm biraz kısa tutalım. Yeni page yazacağım adına. Şimdi yeni page gelmiş. Birçok şey değişmiş. Hani kaşifle falan artık yeni buğdayları buluyorsun, yapıyorsun. İşte ne bileyim kolay malaşmamış. Yani kolay bak, kalabalık başladığımız halde bir şeyler yapamadık. Bir sonraki bölüme her detayın dibine kadar ineriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.